Evet hocam. Şimdi, e, bu arada tabii Se-, Sayın Cevdet Akçay da bir açıklama yaptı. O da dedi ki enflas-, aylık enflasyonun altında yatan trend sürdürülebilir bir şekilde düşene kadar biz, e, bu patikada devam edeceğiz. E, tasarlanmış bir sonuç değil ama T L'de bu patikadayken değerleniyor. E, ama biz bunu şey devam ettireceğiz. Bu bir süre daha böyle gidecek açıklamasını yaptı. Nitekim, e, Sayın Mehmet Şimşek de, e, televizyonda yaptığı açıklamalarda bunu destekledi. Şimdi bu bize şeyi söylüyor. E, yani faiz indirimi beklentisi öne-, bizim izleyicilerimizin önemli bir kısmı sonuçta şeyi merak ediyor. Yani ben paramı ne yapacağım merak ediyor. E, bir de risk seven, çok seven, e, de epey miktarda bir şeyimiz var, yatırımcımız var. Onlar da, e, tabii faiz indirimi geciktikçe yerli hisse senedi piyasasındaki o testleri de çok hırpalanıyorlar. Dolayısıyla faiz indirimi bir an önce gelse beklentisi sanki bu açıklamalarla iyice öteleniyor gibi geliyor bana.
Şimdi yine ilk baştaki açıklamama döneyim. Yani bu olması çok kötü, olsa daha iyi olur ayrı. Fakat Cevdet Akçay'ın, değil mi? Cevdet Akçay Bey söyledi bu senin söylediğin açıklamayı.
Evet. Evet.
Senin de geçmişte hizmet verdiğin, çalıştığın bankanın daha önceki geçmişteki baş ekonomisti.
Evet. Baş ekonomisti.
Sen de tanışmışsındır, ben de tanıştım. Mesela bu tip bir bu tip profilin, bu tip bir e, iktisatçının Merkez Bankası yönetiminde olması iyi bir şey.
Konuşuyorum tabii.
Yani çünkü biz piyasadaki bir sürü insan ya onunla iş yapmıştır, ya daha önce raporunu okumuştur, ya konuşmuştur, ya beraber çalışmıştır.
Evet.
Dolayısıyla söylediği zaman en azından ben de güven uyandırıyor. Ha demek ki böyle yapacaklar etkisi yaratıyor bende kafadan, bir numara. İki numara, ha ben olsam öyle mi yapardım böyle mi? Ya boş ver, ben olmayacağıma göre Cevdet Akçay Bey'in söylediği şey önemli ve bize net bir şekilde ben daha devam edeceğim diyor. Hatta Sayın Merkez Bankası Başkanı da değil mi? Yurt dışında bak o da bir açıklaması bugün Bloomberg'e düştü. Bir cümle bak okuyayım. Daha hızlı veya kırılgan iyileşme yerine sürdürülebilir iyileşme tercih edilmeli dedi. Tamam. Şimdi de bambaşka bir konu.
Çok paralel şey.
Çok paralel şeyler abi. Dünyadaki başka bilmem ne formu falan. Laf kalabalığına gerek yok. Yani diyorlar ki kardeşim biz faizi birden indirirsek, bir de adım atarsak, bu iş çözemeden bitirirsek abi yine olmadı dur üç ay sonra tekrar önlem alalım demek istemiyoruz diyor. Yani eğer kimse bize karışmazsa, vaktimiz varsa biz de farkındayız bu iş ağırdan ilerliyor ama biz bunu sürdüreceğiz dediklerini anlıyorum. İki önemli isimden birden. Ben dediğim gibi Sayın Fatih Karahan'ı da başarılı buluyorum ama tanımıyordum eskiden. Ama Cevdet Akçay'ı piyasadaki hemen her iktisatçı iyi kötü tanır bilir. Dolayısıyla aynı minvalde bir mesajları var. O zaman bu iş sürecek. Ha şimdi gelelim risk seven yatırımcı olarak ya evet onu istiyoruz ama bu kadar net mesaj varken acaba fazla ısrarcı olmamak mı lazım? Yani çünkü çok net. Bu işe yapmaya gücü olan iki insan diyor ki biz bunu böyle yapacağız diyor.
Ya bu daha net söylenmez yani. Burada erki olan iki insan bunu böyle yapacağız diyor. Şimdi bunun yanına ama ekonomi yavaşladı, ama sanayi bilmem, ya bunu bilmiyor mu adamlar? Biliyorlar. Bütün verileri almış, hepsini biliyor ve diyor ki böyle yapacağız diyor. Dolayısıyla pozisyonuna aşık olmak dediğimiz nokta belki bizi üzebilir bu ara. Yani bu kadar bariz bir mesaj varken e, akıntıya karşı yüzmemek mi lazım? Bu mesajı dikkate almak mı lazım? Ha, ben risk seviyorum. Biraz risk alayım mı? Alayım. Yani benim mesela iki tane beşinden bir tanesi yüzde yüz hisse hala. Düştü çıktı bana ne falan diye bakıyorum. Ama hani sonuçta biz beraberiz, aynı gemideyiz. Hadi birbirimize gaz verelimin bir faydası olmayabilir.